Evet güzel insanlar, kanala hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ uzun süredir canlı yayın yapmıyor Serdar Sarıdağ'ın YouTube kanalında ve karşınızdayım. Maçtaydım. Maç biter bitmez çıktım. O kalabalığın içerisinde yürüdüm. Beni bekleyen araca kadar bayağı bir yolda sohbet ettiklerimiz de oldu. Konuşulanlara kulak kabarttık. Çok enteresan bir maç oldu gerçekten. Onu belirtelim öncelikle. Ee, evet, Mister Green, Batshuayi Allah'tan kiralık diyor. Yüzler gülüyor Ömer Bozacı. Selamlar, herkese selamlar. İyi akşamlar Erkan Yavuz. Evet, Batshuayi ile ilgili biraz sıkıntı var tabii ki. Ama şimdi ilk haftalardaki maçlarına bakın. Ee, kötü bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Onun baskısıyla boş alan bulan oyuncular var Beşiktaş'ta. Onu da göz ardı etmeyelim ama tabii burada çok pas hatası yapmış olabilir. Ee, çok da erken konuşmamakta fayda var. Sonuçta iyi bir santrafordan bahsediyoruz. Chelsea görmüş, Belçika milli takımda oynayan. Abubakar'ın da ilk haftaları böyleydi. Unutmayın. Hoca onu oynatarak e, kazanmaya çalışıyor. İlk haftalarda da e, Batshuayi fena değildi biliyorsunuz. Premier Lig vuruşları görüyorduk kendisinde. Umut Benaş'ı ben beğendim. Ee, gerçekten beğendim. Yani bugün çok iyiydi. Oynadığı takım, yani Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Ve karşındaki takım Avrupa'da iki gol yemiş. Ee, ve ona rağmen puan e, açısından baktığınızda iyi de puan topladı ve lider. Grubunda lider. Ee, evet. Hakemi de konuşacağız. Hepsini konuşacağız ama Galatasaray'a karşı ben Umut'u beğendim. Yani bu Umut böylesine bir takım karşısında e, ve maç e, yoğunluğu yaşamamış bir oyuncu. Ya bu takımda böyle çok maç oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Oynamamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama şöyle düşünün. Bu Umut'un bu performansı hep böyle olacaksa, Rıdvan'ın da performansı hep gelişecekse Beşiktaş'ın sol bek konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Yani bir de üçüncü sol bekin yabancı ve tribünde. Yani bir dahaki e, sezon baktığınızda ilk on birde dört Türk futbolcusunun olduğunu düşündüğünüzde bu tabii ki bu durum gerçekten büyük bir avantaj. Yani iki tane yerli iyi sol bekim var. Şimdi Soner diyor ki penaltı değildi. E, şimdi destek eli.
Tabii oyuncunun önü kapalı. Şimdi biz Vida'nın Sporting maçındaki pozisyonu ne kadar penaltı değil diyorsak burada da e, göz, önü kapalı gibi gözüküyor. Çünkü top çok hızlı geliyor. Destek el ama el açık olduğu için hakem böyle yorumluyor ve bu yorumu da e, bu yorumu da arkadaşlar V A R'dan çeviremezsiniz. Yani V A R protokolünde benim bildiğim kadarıyla çeviremezsiniz. Yani bu hakem yorumuna giren bir pozisyon. E, sanki destek eli. Yani ben de öyle düşünüyorum. Fakat e, burada ben Fatih Hoca'yı dinledim. Beşiktaş'ın attığı korner golünden önce işte bir faul, sarımsı faul dedi. Şimdi o pozisyonlarda e, o da hakem yorumuna giriyor. Bence faul değil. Fakat hocanın böyle söylemesi de gayet normal. Çünkü e, oyunla ilgili de tepkiler var. E, offside yoktu. Beşiktaş'ın penaltısı verilmedi deniliyor. Bu Marcao'nun pozisyonundan bahsediyoruz herhalde. Hakem verse niye verdin demez kimse. Hakem verse kimse niye verdin demez arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şimdi tabii Beşiktaş aslında çok daha iyi oynayabilmesi gerektiren bir kadro yapısı var. Ama şunu da unutmayın. Takım kötü sonuçlar alıyor. Ciddi sakatlıklar yaşadı. Maç eksiği olan oyuncular var. E, bu, bu nedenlerden dolayı Beşiktaş'ın burada psikolojik açıdan e, tam hazır olmadığını söyleyebiliriz. Benim için maçta çok önemli bir nokta daha var. Arkadaşlar. Az kalsın Beşiktaş kendi kalesine gol atıyordu. Maç iki bir. Ersin penaltıyı kurtarmış. Takım daha da coşkulu bir halde. Derbinin heyecanı e, daha da üst seviyede. Üst seviyeye çıktı. Souza kardeş, sen niye Vida ile tartışıyorsun? Seni ayırmaya çalışırken arkadaşların Galatasaray pozisyon buluyordu neredeyse. Pozisyonlar buluyordu hatta. Bakın pozisyonlar buluyordu. Şimdi böylesine bir anda Beşiktaş gol yese ne olurdu? Bunun hesabını kim öderdi? Maç berabere bitti. Golü yedi. Konsantrasyon eksikliği. Kavga edilecek başka bir zaman yok mu? Tartışılacak başka bir zaman yok mu? İşte burada ne var biliyor musunuz? Pjanic'e de değineceğim. Burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Burada son haftada kötü sonuçlardan dolayı takımda gerilim yüksek.
Hani deprem olur ya, fay hatlarında sıkışmalar olur ya. O sıkışmanın rahatlaması lazım. İşte bu maçta, bu maçta e, bence bu rahatlama sağlandı. Levent Hocam, inan şu an kanaldayım. Tableti açtım. Canlı yayın yapıyorum. E, maçtan koştura koştura geliyorum. Biraz idare et işte. Mikrofon şu an yok. Biraz idare et. Senden ricam. Sizden ricam. Yani şu an açtım e, bilgisayarı. İnşallah mikrofonda, bazılarında da mikrofon sorunu yok diyor arkadaşlar. Neyse, konumuz o değil. Ee, evet, sorulara da bakıyorum bir yandan. Şimdi Pjanic, bakın arkadaşlar. Mesut Özil ne Arsenal'de ne de Real Madrid'de Vitor Pereira'nın istediği kadar koşmadı. Şimdi Pjanic'in yürümesi bazıları, bazı e, futbol severleri rahatsız ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın, bazı futbolcular öyle futbolculardır ki öyle futbolculardır ki arkadaşlar topu koştururlar. Pjanic'in son dakikalarda depar atması gereken bir pozisyon var. O deparı atsa belki Pjanic üç dört hafta yok. Bakın koşu tarzına bir bakın. Çünkü daha tam hazır değiller. Çünkü ilk haftalar öyle sıkıntılı haftalar oldu ki o nedenle bir yandan sakatlanmamayı, bir yandan da topu koşturmayı. Şimdi Mesut'u koşturan sistemi ben çöpe atarım dedim birkaç gün önce. Sergen Hoca Pjanic'i koşturmaz. Çünkü bu adamlar öyle paslar atarlar ki ha maçın sonlarına doğru belki çıkartırsın, yerine koşan adam koyarsın. Maçta dengeler değişiyor falan filan. Bunlar olabilir. Salih o yüzden aldı. Daha taze güç diye. Atiba olsaydı bu bir seçenekti. Ee, bir sürü e, tercihler vardı. Fakat maç çok farklı bir seviye arkadaşlar. Burada biraz e, risk alındı. Şimdi Alex'te de şöyle bir şey var. Topu alıyor. Çok güzel gidiyor. Ee, biraz sanki son finalde sağa sola paslar verebilse daha iyi olur. Bu da iyi. Bakın Alex üstüne kattıkça iyiye gidiyor. Necip, Murat doğru söylüyorsun. Montero'dan aşağı kalır bir tarafı yok. Ama yine de stoper stoperdir. Yani Montero orijinal bir stoperdir. Necip orayı idare edebilen bir e, orta saha oyuncusudur. Bu farkı göz ardı etmeyin.
Evet. Necip de her yerde. Mert doğru söylüyorsun. Batshuayi bugün evet çok iyi değildi. Bu konuda hepinizle hemfikirim. Ama şimdi Batshuayi bir maçta kenara atılacak bir futbolcu değil arkadaşlar. Şimdi bakın geçen hafta Sporting maçından sonra birkaç arkadaşımla Ersin için konuşuyorlardı. Yapmayın etmeyin. Bakın pozisyonlara bir bakın. Sadece son yediği golde onda zaten savunma güvenliği ikinci plan atıldı. Ama bugün bir penaltı kurtardı ki o penaltıyı kurtarmak kolay değil. Mustafa Muhammed iyi şut çeken bir santrafor. Duruma biraz da öyle bakmak lazım. Bak bugün çok önemli üç puanda ciddi payı var. Yapmayın etmeyin. Souza, Vida bence soyunma odasında <laughs> maçtan sonra. Arkadaşlar o maçın gerginliğiyle ilgili. Çünkü hakikaten sizler bile ekranda rahat, ekran karşısında rahat oturabildiniz mi? Maçtan gelenleriniz var mı? Maça gidenleriniz var mı aranızda? Allah aşkına rahat oturabildiniz mi? Teşekkür ediyorum Levent Hocam. Larin önceliği burada kalmak. Onu söyleyeyim. Ee, ben Larin'le ilgili Beşiktaş yönetimi ve Larin'in menajerleri ortak bir noktaya yaklaştıklarını daha önce söylemiştim. Arada ufak tefek rakam olarak ufak tefek pürüzler var. Yani bu Larin'e arkadaşlar o zam yapılır. Tabii ki biraz e, para verilir. Bakın Sporting maçında attığı goller, bu goller bunlar çok önemli. Ve bir an önce e, bitirmek lazım. Cicaldau'yu ben çok beğeniyorum. Bak objektif olmakta fayda var. Samet Bey doğru söylüyorsunuz. Ben Morutan'ı da çok beğeniyorum. Halil'i de çok beğeniyorum. Kerem'i de çok beğeniyorum. Halil Kerem Türk futbolu içinde, milli takım içinde önemli oyuncular. Aynı şekilde Güven, aynı şekilde Rıdvan, Umut. Yani bu oyuncular ben bakmam hani Türk futbolcu çıksın da hangi takımda çıkarsa çıksın ben bakmam bunlara. Ama Galatasaray gerçekten iyi bir kadrosu var, iyi bir takım. Avrupa'daki Galatasaray'dan daha ofansif bir Galatasaray görürüz demiştim ki öyle. Biraz daha şans yanlarında olsaydı berabere de bitebilirdi, yenebilirdi de. Bu nedenle ben Beşiktaş'ın çok önemli bir üç puan kazandığını söylüyorum. Arkadaşlar kadrodaki isimlerden öte e, buna da bakmak lazım. E, Galatasaray daha da iyi olur bu ligde. İzleyen Galatasaray arkadaşlarınız varsa ama Beşiktaş'ın bu galibiyetle zirveden kopmaması çok çok önemliydi. Şimdi Hatay deplasmanı, dönüşün Trabzon. Ya bu iki maçı kazanman halinde pozisyon, zirvedeki pozisyon bir anda nasıl değişiyor? Evet, Wellington'un yaptığı faul. Yapma. Katılıyorum. Yapma. Ama stres, ama gerginlik.
Abi güven değil de neden hep Kenan görüyor? Arkadaşlar bunu Sergen Hoca bilir. Bakın hoca bu futbolcularla bir hafta vakit geçiriyor. Hoca bu futbolcuların son durumunu biliyor. Hoca futbolculardan sakatlanma riskinin ne durumda olduğunu, futbolcuların nasıl verim alacağını hoca biliyor. Onları en iyi Beşiktaş teknik heyeti bilir. İnanın eldekilerin en iyisini e, sahaya yansıtmaya çalışıyor. Şimdi yenildiğin zaman sonuçtan sebebe gitmek kolay. Ben ama e, enseyi karartacak bir durumun olmadığını zaten söylemiştim. Ve moral motivasyon için de çok doğru. Doğru söylüyorsun Mikail. Fenerbahçe'nin kaybettiği bir haftada kazanıyorsun bunu. Yani Galatasaray üç puan kaybetti. Fenerbahçe üç puan kaybetti. Beşiktaş kazandı ki Trabzonspor da zar zor yendi. İyi akşamlar Adem Bey. Evet, bugün Beşiktaşlılar rahat uyur. Ben de yolda giderken Umut Rıdvan'ı kulübede tutar diyor Harun Hocam. Orası değişmeli olur. Vallahi bu maçın stresini kaldırabilecek herhalde tek hakem bence Fırat Aydınus'tu gibi gözüküyor. Kuzey Kıbrıs'tan bir şey geldi ama göremedim, hakkını helal et. Abim bir gülüşüm var, sanki şampiyon olduk, o kadar bize mutluluk veriyor. <laughs> Allah herkesin yüzünü güldürsün. Ee, yolda giderken herkes telefonda konuşuyordu taraftarlar. Hakemden bahsediyorlardı. Yani herkesin yüreği ağzına gelmiş arkadaşlar. Bugün son sayfadayız. Ee, maçı konuşacağız. Detayları konuşacağız. Burada çok son sayfadaki konulara girmiyorum. Biraz soru cevap alalım diye düşünüyoruz arkadaşlar. Son cümle, Larin'le ortak bir noktadalar. Çok yakınlar. Bence hiç uzatılmaması lazım. Bir an önce bitirmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Larin'e yeni talipler çıkabilir. Söylüyorum. Türkiye içi, Türkiye dışı. O nedenle Beşiktaş yönetimi bence acele etmeli. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Güzel insanlar. Bu gece on iki, on iki buçuk arası gibi son sayfadayız A Spor'da. Hepinizi bekliyoruz.